Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait on iki Şubat iki bin yirmi dört yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, burcunuzun alacak olduğu etkilerden kaynaklı olarak kendinizi dış dünyada daha rahat hissedeceksiniz. Ortaya koyacak olduğunuz iletişimlerin de ön planda olabileceği bu süreci en doğru ve etkili bir biçimde kullanmanız gerekiyor. Kendiniz için doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam edin. Hayatına doğrudan etki eden faktörler arasındaki denge üzerine uzun uzadıya düşüneceğin bir gün seni bekliyor. Özellikle son zamanlarda hissettiğin güvensizlik duygusu yine bu denge unsurunun bir getirisi olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem sana gerçekten değer verdiğinden emin olduğun insanların konuyla ilgili fikirlerini alman olacaktır. Böylelikle farklı bir bakış açısına sahip olabilir, sorunlarını daha önce denemediğin yollar ile çözüme kavuşturmaya çalışabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda var olan sorunları çözüme kavuşturma şansınız bir hayli fazla. İstediklerinize ulaşmanızın genel olarak zor olmayacağı bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. İşlerinize verdiğiniz önem üst seviyelerde ancak karmaşık durumlar karşısında kendinizi yalnız ve güçsüz hissedebilirsiniz. Daha dengeli olmanız gerekiyor. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda biraz olsun dikkatli olmalısınız. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda kullanmayı başaramadığınız sürece sorun yaşanabilir. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ufak ancak önemli sayılabilecek kararsızlıklar gündeme gelebilir. İçinize sinmeyen her ne varsa ondan uzak durmaya çalışmalısınız. İlerisini düşünemediğiniz sürece kendinizi karmaşık durumlar içerisine sokabilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Yoğun süreçten en iyi şekilde yarar sağlamaya çalışın. Sahip olduğun ilişkilerin bir süre sonra senin için sorun yaratmaya başladığını keşfetmen hayatında köklü değişimler yapmak istemeni doğurabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, enine boyuna düşünmen ve kararlarını bu şekilde vermen olacaktır. Öte yandan büyük kararlar alma aşamasında çekingen davranmamanı öneririm. Bu sayede başarının kapılarını aralayabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınıza daha fazla vakit ayırmak, birlikte olduğunuz kişiyle içinizi ısıtacak şeyler paylaşmak isteyeceksiniz. İstediklerinizin genel olarak karşılık bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Mutluluğa ulaşmanız zor olmayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi ön planda tutmaktan keyif alacaksınız.
İhtiyaç duyduğunuz hemen her şeye sahipsiniz. Koşulları lehinize çevirme noktasında pek fazla sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Bugün, maddiyatla ilgili sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeye çalışmalısınız. Fırsatları net olarak değerlendirmeyi başarabildiğiniz sürece sorun yaşanmayacaktır. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, estetik değerlere vermiş olduğunuz önem üst seviyelere çıkmakta. Gözünüze hoş gelen şeylerle ilgilenmek isteyeceksiniz. Zamanınızı doğru şekilde değerlendirmeyi başarabildiğiniz sürece her şeyin daha iyi ve istediğiniz düzeyde şekillenebileceğini de unutmayın. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gündesiniz. Geçmişten bugünlere taşıdığın takıntıların seni bir hayli zorlayacak gibi duruyor. Özellikle son zamanlarda elde ettiğin fırsatlar, sürekli gereksiz ayrıntıları düşünmeye daldığın için elinden kayıp gitmiş olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem silkelenip kendine gelmen ve hayatının kontrolünü tekrar eline alman olacaktır. Bu sayede ilerleyen süreçlerde tekrar benzer fırsatlarla karşılaştığında doğru hamleyi yapabileceksin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki olumsuzlukları tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Huzurunuzu bozabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Sınırlar üzerindeki etkinliğinizden de yarar sağlayabileceğiniz bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık ve zorlayıcı olsa da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Koşullara uygun hareket etmeniz gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmalısınız. Bilinçli olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, ev ve aile hayatınızla ilgili konularda daha dengeli olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olursa olsun, istediğiniz sürece üstesinden gelebileceğinizi de iyi biliyorsunuz. Olumsuzlukların en kısa zaman içerisinde son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Yine bir sürü sorumluluğun sırtına bineceği bir gündesin. Fakat sana tavsiyem, artık birlikte çalıştığın insanlara sınırlarını net bir şekilde göstermen yönünde olacaktır. Her ne kadar çalışkan ve işten kaçmayan biri olsan da bir süre sonra her şeyi senin yapman, insanların da sürekli senden bir şeyler istemesine neden oluyor olabilir. Bu nedenle net ve açıklayıcı bir dille kuracağın doğru iletişim sorunlarının büyük bir kısmını çözecek gibi duruyor. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki olumsuz düşüncelerden olabildiğince uzaklaşmaya çalışın. Duygularınızı net olarak ifade etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha etkin adımlar atabilirsiniz.
Çabalarınızın genel olarak karşılığını alacaksınız. Yaratıcılığınızı en doğru şekilde kullanmanız gereken bir gün. Hata yapmamaya çalışmalısınız. Bugün, gelir ve gider arasındaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Olur olmadık şeyler için harcama yapma isteğiniz var ve bunu da biraz olsun bastırmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, yakın çevrenizle iletişim halindeyken, tüm gözlerin üzerinizde olma ihtimali var. Sizi mutlu edecek gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Karşınıza çıkabilecek tüm güzelliklerle ve fırsatlarla yakından ilgilenebileceğiniz de bir gün. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Çok daha bilinçli olmanız gerekmekte. Çevrendeki insanlarla hayatın her alanında yardımlaşacağınız bir gün seni bekliyor. Özellikle karşı karşıya kaldığın sorunlarda dostlarının desteklerini esirgememeleri, hissettiğin yalnızlığı ve çaresizliği büyük ölçüde ortadan kaldıracaktır. Unutma ki her şeyin altından kalkabilecek güce sahipsin. Öte yandan son zamanlarda çevrende sana ekstra bir ilgi gösteren insanın bulunması muhtemel. Romantik tekliflere hazır olsan iyi olur. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki gelişmeleri daha yakından takip etmek isteyeceksiniz. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Sınırlar üzerindeki etkinliğiniz, huzuru ve mutluluğu sağlayabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Dengeleri çok fazla zorlamadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacak olmanız da önemli. Doğru olana yönelmeniz gereken bir gün. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Uzun zamandır yaşadığınız sorunların bu süreçte son bulma ihtimali var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, önceliklerinizi doğru anlamda belirlemeyi başardığınız sürece pek fazla sorunla karşılaşmayacaksınız. Bakış açınızı biraz olsun değiştirmeye çalışmanız gerekiyor. Dengeleri zorlayabilecek her şeyi geride bırakmanız gereken bir gün. Yaşamsal konularda yaşanan kararsızlıkları da tamamen gidermelisiniz. İçinde bulunduğun ve uymak durumunda olduğun bazı kurallardan taviz vermen son zamanlarda canını bir miktar sıkmış olabilir. Fakat şunu unutmamalısın ki, biraz esneklikten zarar gelmez. Yalnızca bu durumu bir alışkanlık haline getirmemeni öneririm. Aksi takdirde ilerleyen süreçlerde hayatındaki otoritelerle bir takım sorunlar yaşaman mümkün. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik adımlar atabilirsiniz. Daha dengeli olmanız gereken bir gün. Duygularınız sürekli olarak değişim gösterecek olsa da üstesinden gelmek için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız.
Olumsuzlukların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekmekte. İş hayatınıza verdiğiniz önemi net olarak belli etmeye çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili konularda kendinizi güvensiz hissedebilirsiniz. Şu an yaşanan sorunların, cebinizdeki parayla alakalı olduğunu düşüneceksiniz. Canınızı sıkabilecek düşüncelerden biraz olsun uzaklaşmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, her açıdan kendinizi daha huzurlu ve mutlu hissedeceksiniz. İstediklerinize ulaşma şansınız bir hayli fazla. Değişim gösteren koşullar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Düşündüklerinizi uygulamak için en uygun zamanı beklemeniz gerekiyor. Son zamanlarda her ne kadar geleceğe dönük yatırımlar yapma amacıyla kararlar almış olsan da gün içerisinde karşılaşacağın durumlar bunun aksine neden olabilir. Özellikle aniden çıkan bir ödeme gibi zorunluluklar canını fazlasıyla sıkacak gibi duruyor. Fakat yine de motivasyonunu kaybetmemeni ve hayatındaki ufak pürüzlere odaklanmadan hedeflerin adına gerekli adımları atmanı öneririm. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Kıskançlık duygularından uzaklaşmanız gereken bir süreçtesiniz. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da biraz olsun uzak durmanız gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendiniz için en doğru kararları vermeye başlayacaksınız. Zamanınızı doğru değerlendirmeyi başardığınız sürece her şeyi en doğru şekilde yönetme şansı da elde edebilirsiniz. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Doğru ve dengeli adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Harcamalarınızı biraz olsun sınırlamaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, önem verdikleriniz doğrultusunda hareket etmekten kaçınmayacaksınız. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmayı başardığınız sürece kendinizi her açıdan daha iyi hissetme şansınız da olacaktır. Dengeleri tamamen lehinize çevirebileceğiniz bir gündesiniz. Hayatta elde ettiğin ve aslında senin başarıların olan olguları başka şeylerin üzerine yüklemekten vazgeçmelisin. Emeğini ortaya koyarak elde ettiğin şeyleri tanımlarken bunu yalnızca şansa bağlaman, kendine yaptığın en büyük haksızlık olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, kendi sınırlarını belirlemen olacaktır. Öte yandan yaşadığın hayatı daha bilinçli bir şekilde yaşamaya başlaman, sorunlarının büyük bir kısmını çözecek gibi duruyor. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen ortadan kaldırmanız gerekiyor. Tepkilerinizi doğru ayarlamanız gereken bir gün. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi ön planda tutmak isteyeceksiniz ancak bunun için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Dengeleri zorlamanın size yarar sağlamayacağı bir süreçten geçiyorsunuz.
Bugün, maddiyatla ilgili bazı karmaşıklıklar yaşanabilir. Fırsatları değerlendirmek için uygun zamandasınız. Önceliğiniz, karmaşık yaratan sıkıntıları çözüme kavuşturmak olmalı. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sizinle ortak zevklere sahip kişilerle bir araya gelmek isteyeceksiniz. Paylaşımlar konusunda kendinizi çok daha iyi hissedebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bakış açınızdaki değişimden doğru anlamda yarar sağlamayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekmekte. Her zaman çevrendeki başka insanların iyiliği için bir takım fedakarlıklar yapıyorsun. Fakat sana tavsiyem, kendin için de daha iyi bir hayat kurmayı hedeflemen ve önce kendi ihtiyaçlarını gidermen olacaktır. Aksi takdirde sürekli başkalarının iyiliğini ön planda tutman bir süre sonra kendi adına hiçbir şey yapmıyor olmana neden olabilir. Bu nedenle bunu bir alışkanlık haline getirmemelisin. Bugün, duygularınızı ifade etme noktasında biraz daha kontrollü olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Dengeleri çok fazla zorlamamaya özen göstermeniz gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Karmaşık durumlardan uzak durmanız gereken bir gün. Bugün, maddi durumunuzla ilgili daha net adımlar atmaya çalışın. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kendinizi genel olarak ön planda tutmak isteyeceksiniz. Yaklaşımlarınız konusunda biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir olumsuzluk da yaşanmayacak. Anlaşılabilir adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceği unutmayın. Seçenekler üzerinde daha etkin adımlar atmaya çalışın. Partnerinle arandaki ilişkilerin son derece iyi gideceği bir gün seni bekliyor. Özellikle akşam saatlerinde elde edeceğiniz romantik anlar, ilişkinizi farklı bir boyuta taşıyabilir. Bu nedenle sana tavsiyem hayatındaki ufak detayları bugünlük ertelemen olacaktır. Bu sayede sevdiğin ve değer verdiğin bir insanla kaliteli bir vakte sahip olabilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki olumsuz düşüncelerden olabildiğince uzaklaşmaya çalışın. Sonuçların her açıdan belirleyici olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Davranışlarınızı biraz olsun dengelemeye çalışmanız gerekmekte. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha tutarlı olmaya çalışın. Sorunların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmanız gerekmekte. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanızın daha da iyi olabileceği bir gündesiniz. Bugün, maddi kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmaya çalışın. Elinize geçen fırsatları daha net değerlendirme altına almanız gereken bir gündesiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kişisel gelişiminiz adına girişimlerde bulunmak isteyeceksiniz. Görüşlerinizi net olarak ortaya koymaktan kaçınmayacağınız bir süreçten geçiyorsunuz. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekmekte. İçinde bulunduğunuz koşullara uygun adımlar atmanın her açıdan önemli olabileceğini de unutmayın. Çevrende senin kontrolün dışında gelişen olayların artık seni eskisi kadar etkilemediğini fark edebileceğin bir gün. Bu durum emin ol kendine olan güvenini tazelemene de yardımcı olacak gibi. Bu nedenle sana tavsiyem, sürekli ertelediğin işlerine geri dönüş yapman ve sahip olduğun özgüven ile bunları bir sonuca bağlaman olacaktır. Emin ol etkin tavırların üstlerin tarafından da fark edilebilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Duygularınızı net olarak daha iyi ifade etmeniz gereken bir gün. Amaçlarınıza uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha sabırlı olmaya çalışın. Olumsuzlukları ortadan kaldırmak için uygun zamandasınız ve bundan da en iyi şekilde yarar sağlamaya çalışın. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmanız gerekiyor. Sınırlar üzerindeki etkinliğinizden doğru anlamda yarara sağlamayı başardığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, etrafınızdaki insanlarla uyumu yakalamakta zorlanmayacaksınız. Genel olarak istediklerinize ulaşabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Karmaşık etkiler alsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Amaçlarınıza uygun hareket edebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Belirsizliklerin ortadan kaldırılması gereken bir gündesiniz. Tamamıyla sana ait bir gündesin ve bunu hiçbir şeyin bozmasına izin vermemelisin. Son zamanların hem sosyal hem de profesyonel kaynaklı yorgunluklarını bugün atabileceksin. Özellikle fiziksel olarak yeterince dinlenmeye çalışmanı öneririm. Öte yandan akşam saatlerine doğru alabileceğin müjdeli bir haber gününü daha da neşelendirecek gibi duruyor. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki olumsuzlukları tamamen ortadan kaldırmaya çalışın. Kontrollü olmadığınız sürece ilişkinizdeki dengelerin daha karmaşık olabileceğini de unutmayın. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi daha net ortaya koyacaksınız. Çözümler üzerindeki etkinliğiniz sayesinde her şeyin daha iyiye gitme ihtimali var. Olumsuzlukların son bulması için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Bugün, maddi zorlukları tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Fırsatları değerlendirmek için uygun zamandan geçiyorsunuz. Değerlendirmelerinizi doğru yapmaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.